Merhaba beraber arkadaşlar. Ee, cezalı Sport Head Futbol Şampiyonuz bir şey yapacağız. Onu oynayacağız işte arkadaşlar. Kafa topu diyeyim ben. Ee, kafa topu oynayacağız arkadaşlar ve cezamıza gelecek olursak arkadaşlar, cezamız cezamız pul biber. Şöyle bir çay kaşığı pul biberi hüpleteceğim. Hakkımızda hayırlısı olsun diyelim, ne diyeyim yani arkadaşlar. İnşallah fazla yiyemem. Kesin yiyeceğim de fazla yiyemem. Buradan bir karakter seçiyoruz. Ne? Everton, Fulham. Ben Fulham'a. Yok lan. Manchester United alayım ben. Okey. Ne oldu? Neye basıyoruz? Buradan mıymış? Ne yapayım? Başladık, ne oldu? Anlamadım. Space'le başlıyor. Tamam. Yani uzun zamandır oynamıyorum. Hop şaşırdım. Çift kişilikmiş şu anda bu. Hayır. Adam kendi oynuyor. Çift kişilik olamaz yani. Niye öyle bekliyor onu anlamadım ben. Big Ball. bir sıfır. Ya ben bir şey yanlış yaptım kesin de şu anda siz benimle dalga geçiyorsunuz. Evet. Oğlum çıkar. Bu arada maç kaybedersem yiyorum ha. Bir dakika arkadaşlar, ben kendime güvenemiyorum. Bir şey yapacağım şimdi. New game. Takım bu. Achievement mi? Bu ne? Buna mı basıyoruz? Güvenmiyorum yani şu anda kendime. Yanlış bir şey de yapmış olabilirim. Ya ben işte tamam select'liyim. Aston Villa tamam, oradaysak okey. Fulham'la oynayacağız. Tamam. Ne diyeyim daha? Bu değil. Ha, ne oldu? Bu mu? Bu da değil. Playing. Anlamadım. Ha tamam, başladık. Tamam, doğru yapmışız da ne yaptık? Neyse tamam. Biz neredeyiz? Biz diğer taraftayız. Şöyle yapalım. Bu arada maç kaybedersem yiyeceğim. Gol yersem yeseydim bitmiştim ben. Pul biber de biterdi, ben de biterdim. Şuradan geçir. Geçir oğlum. Allah. Allah. Oğlum gitme gitme gitme. Lan. Yapıştır. Bir daha. Olmadı bir daha. Abi kendi kaleme attım. Üf, rezillik ya.
Bu oyunda çok iyi değilim. Onu diyeyim öncelikle. Yani ayağım sakatlandı. Vuramıyorum. Lanet olsun. King. Abi ne yaptım? Atam ayağımız açılmış. Oha. Ya abi on beş saniyede iki gol nasıl atayım ben? Abi girmedi, kalesi küçüldü, lanet olsun. Abi bitti ya, of. Zaten beş saniye kalmış. Ben hazırlayayım o sırada. Tamam. Bir çay kaşığı. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Bir dakika şöyle. Hı. Yiyeceğim onları. Bu arada toplamda beş değil yedi maç yapacağım, ha, onu diyeyim. yedi kere de yiyebilirim. Ah. Öldüm. Bak. Boğazım yanıyor. Su içmek yok. Ah. Da. Su içmek yok. Daha ne? Abi çok kötü. Abi çok kötü. Daha şey çok kötü. Ah. Abi girmeyeceksin. O top girmeyecek işte. Of. Ah. Abi nasıl atıyor ama? Uf. Yapıştır. Hadi oğlum. İşte bu gol. Abi gözümde yaş geldi. Abi girmesin o. Lütfen. Tam müthiş. Ters ve üç iki iki müthiş. Müthiş iki iki. Uf. Yer dur. Geçir. Ve üç iki müthiş. Daha yemeyeceğim. Bir kere olur, daha da yemem ben. Abi ne yaptım? Oha abi sen koca kafasın. Yusuf Yusuf oldu, adam geri kaçtı ya.
İşte bu kadar. dört üç. Bu arada yedi olan direkt maçı kazanıyor yani. Kaç saniye olup olmadığı bağlı değil. yedi olan kazanıyor direkt. dört dört. on üç saniye kaldı, atmam lazım. Beraber biterse herhalde şey oluyor. Abi. Abi altı. Beraber biterse arkadaşlar atan kazanıyor oluyor herhalde. It's draw ne? Berabere mi bitti? Berabere bit. Lig yaptığımızdan dolayı berabere bitmiş yani. Bir puan aldık. üç yüz liramız var. Burada özellik alabiliyoruz da. Almayacağım. Ben direkt yine maça gideceğim. Bir tane yedim. Daha da yemem. Beraber de yarım kaşık yiyeceğim ya. Beraber de yarım kaşık yiyeceğim. Bir dakika abi, bir dakika. İki beraberlikte tam kaşık yiyeceğim arkadaşlar. Bir daha beraberlik olursa bir kaşık yiyeceğim. Hadi. Bu maçı yenelim. Bu maçı yeniyoruz. Yapıştır. Abi nerede sekti ya? Konuşurken arkadaşlar. Abi niye biz yavaşlıyoruz? Ben bu şeyi yaptım ona ya. Ben o zaman burada durayım. Ah ah abi direkten. Uç. Abi vur. Abi adam adam. Bak. No. What the fuck? Abi ne iş ya?
Undercover on the beat, so twerk it, bitch.
Of iki sıfır. Vur şu topa. Vur. Oğlum biber yemek istemiyorum ya. Kendi kaleme attım. Direkt biber yiyorum şu anda, biliyor musunuz? Abi yine mi ya? Of. Sinir oldum. Okey. Şöyle göstereyim. Allah'ım. Ha, gözümden yaş geldi. Abi kaçıncıyız? Yuh. Bir puanımız var. dokuzun dokuz puanla Swansea birinci üçte üç yapmış adam. Oha. Biz Everton'la oynuyoruz. Everton nerede? on birde. Abi yemeyeceğim ya. Yemeyeceğim de demedim ya. Yemeyeceğim. Yemiyorum. Ağzımdaki yani ağzım hala yanıyor. Bir de su içme içme yok yani. Su içemiyorum. Bismillah.
Bu acı değildi. Oh. Abi sonradan etkisini gösterdi. Oh. Arkadaşlar ilk yediğimde hiç bir gram etkisi yoktu. Şimdi sonradan oh. Ay. Oh Allah'ım. Abi. Boğazım bitti. Başla. Beraber kalırsam da yiyeceğim onu. O kötü ya. Bu arada bir daha hiç beraber kalmazsam arkadaşlar en sonunda yarım yiyeceğim. Everton'ı yeneceğiz. Sıkıntı yok. Arkadaşlar ağzım çok kötü. Ağzım yanıyor. Ağzım yanmazsa şu anda hiçbir sıkıntım yok. Yeneceğim ama ağzım yanıyor. Müthiş. Abi ben niye dondum ya? Gözümden kan, gözümden kan geldi. Yaş geldi. Oha. Yok yok. İki iki. Müthiş üç iki. Tamam kazandık. İnme o top, inme daha, inme ya, inme. Tamam. yedi yedi yüz liramız var. yedi yüz elli olursa arkadaşlar şey alacağım. Ee, jump alacağım yedi yüz elli olursa liramız. Kaç maç yaptık biz? dört maç yaptık. Yen iki kere kaybettik. Birinde beraber kaldık, birini yendik. Son maçımız. İnşallah kazanırız. Beraber kalsak da yiyeceğiz çünkü bu sefer.
Aston Villa hadi. Hadi. bir sıfır. Arkadaşlar yani çok fazla acı ya. Aşırı derece acı. Abi abi abi. Abi bomba üstümüze düştü. Ve gol. Abi direkt what the fuck. iki iki mi? Tamam yeneceğiz. Of. Müthişiz üç iki. Biz zaten full kafayla gol atıyoruz. Çok müthiş yani, süper bir şey dedim yani, kafayla gol atıyoruz. Başka bir yerimize atacak değil zaten bu kafa futbolu. Bu mavi top ne işe yarıyor? Ay, sıkıntı yok ya, biz gol atıyoruz dört iki zaten. Kazandık bu maçı da. Adam yirmi saniyede iki gol atamaz. At yani ben olsam atarım da. Yani kendi kaleme atarım. Şu anda çevirdi. Çevirdi. Vallahi çevirdi. Allah belamı versin. Şom ağzımı açtım. Abi. Abi mutlu tamamlayayım dedim ya. İki tane daha atamam ki zaten. Abi mutlu tamamlayayım dedim bir. Bari sonda yemeyeyim dedim. Sonda yemeyeyim dedim. Şu jump'ı alayım da. Ne işe yarayacaksa. Bu arada tam videonun sonundayım arkadaşlar. Jump ne işe yarıyor diye bakacağım şu anda. Hiçbir işe yaramıyor. Normal zıplıyor. Neyse. Abi berabere kalsak da kaybetsek de bir tane yiyecektik. Ee, ama yani berabere kalsak daha daha şey olurdum yani. Kaybetmekten değil yani. Almadım daha bu arada. Abi oha lan çok az. Oha hepsi düştü. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tam sağda veyahut da solda çıkan i butonuna tıklayarak da Skyblock'un ilk videosuna gidebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir videoydu. Fazla bir şey yapmadık. Sadece cobblestone kazıyorduk. Kasıyorduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.